We create four or five big chances uh, with ten men. So unfortunately, we only go home with one point. Uh, first half, not acceptable, not good enough. Second half, that's what I want to see from my team. Courage, bravery, uh, risk-taking, forward playing, running a lot, lots of energy, good quality, fighting for the shirt. Um, really, really good second half, but disappointed that we, we only have um, one point.
üç puan alamadığımız için hayal kırıklığı yaşıyorum. Aslında dört beş büyük net fırsat yakaladık. on kişi olmamıza rağmen değerlendiremedik. Maalesef buradan bir puanla döneceğiz evimize. Birinci yarı, ilk yarı oynadığımız oyun kabul edilemez bir oyundu. Ama ikinci yarı cesaret gösterdik, risk aldık, öne oynayan Beşiktaş gösterdik. Forması için savaşan oyuncular gördük ve çok fazla koşan oyuncular gördük. Dediğim gibi üç puan alamadığımız için hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Buyurun.
Ee, hocam büyük maçlarda e, Manchester gibi oynayan Beşiktaş nedense diğer rakipleri karşısında istikrarlı bir futbol sergileyemiyor.
Big games we play like Manchester, but other opponents we don't show stable football with consistent football.
Bunun nedeni kadro yetersizliği mi, sakatlıklar mı, sistem mi,
Do you think it's because of the players of the because we don't have enough players, the system, the injuries? Why do you think?
ne gibi sorunlar var?
Why do you think all these up and downs, downs
Yeah.
Aslında fark yapması lazım.
especially to small teams?
Bu takımlara fark yapması lazım.
Normal Beşiktaş need to win with big margin, with difference against these teams.
This was a big game for us today. Big, it was a big game. So the mentality should be hundred percent. But I was disappointed with the start. Uh, but we create a lot of chances after, after. But then it's a reaction. It's a reaction when we have to. So of course, we need to build stability. More stability, the same performances, Saturday, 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 or every week. And this is, we, we know what we need. We know what we want for next season. And we learn more and more every week what players that will bring us forward. Today, we can see a future top player in Mustafa, I know. But he's still young, he's only seventeen still. Will today with the energy, power, it's exciting for the future. So, uh, but we need to have more stability, definitely. And that maybe it's mental, maybe it's physical, because we have a lot of injuries, but I don't want to make ex- excuses because that is not the right way. We have the players and they're all good players.
Bugün bizim için büyük bir maçtı aslında. Mentalitemiz yüzde yüz olmalıydı. Ama oyuna başlangıcımız ilk yarı hayal kırıklığıydı benim için. Ama sonrasında çok fazla fırsat yakaladık. İyi bir reaksiyon gösterdik ikinci yarı. Evet, istikrarlı olmak zorundayız. Her hafta istikrarlı bir şekilde, cumartesiden cumartesiye mi, cuma çarşamba mı önemli değil. Her maç istikrarlı bir şekilde oynamalıyız. İhtiyaçlarımızı biliyoruz. Nelere, nelerin gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Gelecek sezon için hangi oyuncuların bizi ileri taşıyacağını şu an biliyoruz. Her hafta bunları görüyoruz. Örneğin Mustafa, Beşiktaş'ın geleceği, çok inanılmaz iyi bir oyuncu, üst seviye oyuncu. Çok iyi de onu gösterdi bugün performansını. Henüz on yedi yaşında, çok genç. Enerjisi, gücü, heyecan, heyecan yaratan çok önemli bir oyuncu geleceğimiz için. Ee, ve istikrar konusunda evet, kesinlikle istikrara ihtiyacımız var. Ee, bu buradaki sorun mental olabilir, fiziksel olabilir, sakatlıkların çok olması olabilir. Ama ben bahane yaratmayı asla sevmem. Bunu da o şekilde söylemek istemiyorum. Bahane olmasını istemiyorum. Çok oyuncumuz var, iyi oyuncularımız da var.
Buyurun.
Beş gün arayla aynı döngü. Yani bir kırmızı kart, verilmeyen penaltı ve bir Türkiye gerçeği var.
Five days after the same deja vu, like a deja vu. Red card, a penalty that the ref didn't give.
Ağlamayana meme verilmiyor bu ülkede.
In Turkey, if you don't cry, they don't give you nothing. You have to beg, you have to...
Ee, hakemler hakkında bir şey söylemek istiyorum artık.
So she wants to say you, you have to say things about the refs.
Bu kararından vazgeçtim yani.
So you said you don't wanna talk about them. Did you give up this decision not to talk about the refs?
<laughs> I don't want to talk about referees. I trust the referees to do a good job. And but of course, sometimes you feel that you should get more decisions. But it's a difficult job. I think we all agree no one here wants to be the referee.
No, everything, everybody does so.
<laughs> So we have to trust them to become better, but my focus is we have to be better. Beşiktaş has to be better. My job is to make us more, more stability. My teams, I have always had teams with lots of energy, young players, fight for each other, teamwork. This is me. And that's Ole Gunnar Solskjaer as a coach. And that is what I am working to bring, and we will bring in the future, definitely. And I will not cry to the referees. Just a little bit. <laughs>
Maybe change your idea.
No, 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 no. It's uh, I trust them to make the best decisions, better than me. If you ask my players, I'm a very bad referee in training.
Yes. <clears throat> Hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum. Onların aldığı kararlara, onların performansına güvenmeyi tercih ediyorum. Ben daha istikrarlı bir takım yaratmak istiyorum. Benim odak noktam Beşiktaş'ın daha iyi olması. Ee, ve bunu da geçen de konuşmuştuk. Burada kimse hakem olmak istemiyordur. Çünkü çok zor bir iş hakem olmak. Evet, kararlar daha iyi olmalı, daha iyi olması gerekiyor ama benim asıl derdim, benim asıl odağım her zaman Beşiktaş'ın daha iyi olması, Beşiktaş'ın daha istikrarlı, iyiye giden bir takım olması. Ee, Ben savaşan takım yaratmak istiyorum. Enerji dolu takım yaratmak istiyorum. Ole Gunnar Solskjaer olarak ben kariyerim boyunca her zaman genç oyuncularla çok salış çalışan, enerji dolu takımlar yaratmak istiyorum. Bu anlamdaki felsefem tamamen bu. Tabii ki hakemlerle ilgili belki birazcık yakınabilirim. Ee, iyi kararlar vermeleri için. Ee, ama hakemlerle ilgili dediğim gibi o tarz eleştirilere, o tırnak içinde hakemler konusunda ağlama noktasında dediğinizden yola çıkarak bunu yapmayacağım. Ee, daha iyi kararlar vermesini istiyorum. Benden daha iyi kararlar vermesini istiyorum. Çünkü oyuncularıma sorarsanız antrenmanlarda benim hakemliğimi çok beğenmiyorlar. Benden daha iyi olsun hakemler.
Pekala, teşekkür ederiz. Basın toplantımızı sonlandıralım. Ee, bitirebiliriz.
Okay, thank you. Yep.